Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. En içten dileklerimle. Bugün bayrama özel çekiliş yapacağız arkadaşlar. Çünkü yoğun bir talep var. Biz de bu talebi bir şekilde karşılamak istiyoruz. Bunun için de kendi beslediğim oyun kuşları var. Bu kuşların içinde bir tane uçurduğumuz ama ufak ufak oynattığımız bir tane mavi var. Kanatları makaslı son iki fekte. Bir tane eşi sabuni dişi var. Bir tane duman ayna kuyruk var. Arkadaşlar bu kuşlar iyi kuşlar. Ben kuş satmıyorum. Ama hani satmış olsam öyle ucuz paralara kuş verecek bir insan da değilim. Onun için bunu ne yapalım ne edelim diye düşündüm. Çekilişe koyalım. Arkadaşlarımız yararlansın. Kuşçu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Çıkana da hayırlı uğurlu olsun demek düşer bize de. Kuşları ben uçuruyorum. <clears throat> Dişi yumurtaya yattı arkadaşlar. İlk yumurtaları kırmış. Kuşlar <clears throat> şu mavi, o da sabuni, şu duman akkuyruk. Kuşlar çok fena bir şekilde tüyde. <clears throat> Zaten tüy zamanı da hani kuş uçururum diyen insanın ben kuşçuluğundan şüphe duyarım. Çünkü yani yazık günahtır, yani zorlamış olur. O da ayrı bir konu, ayrı tartışılır bir muhabbet. Biz sadece gelen mesajlara karşılık ayrıyeten bir bayrama özel çekiliş yapalım dedim. Arkadaşlar bu kuşlar sıra kuşu değil veya mezat kuşu da değil. Mezata götürülecek bir kuş da değil. Bu ya hatır gönül arkadaşlarımıza, kendi semtimizdeki bildiğimiz insanlara hediye edilecek kuşlar ya da kanalımızın ilerlemesi için çekilişler yapılıp da çekilişe kuş koyulacak kuşlar. Dediğim gibi öyle kalkıp da birisi gelse benden istese ciddi öyle uygun paralara kesinlikle ve kesinlikle vermem bu kuşları. Onun için size bunun altını çizerekten söylüyorum. Kanalımızın büyümesi için siz de yardımcı olun. Bu kuşlar geçen çekiliş yaptığımızda Sivas'a çıkmıştı. Sivas merkeze çıktı hatta. Arkadaş kuşları istememişti. Parasını istemişti. Parasını yolladık. Kuşları da burada Birol arkadaşım daha önceden istişare yaptığı gençler varmış. Devamlı kuş isteyen. Onlara vermeyi uygun gördü. O da benim mahallemden çıktı şansa. Onlara hediye etti kuşları. <clears throat> Dediğim gibi eğer kuşları isterseniz kuşları vereceğiz. Parasını isterseniz parasını yollayacağız.
Olay bundan ibaret arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer ki abone olun arkadaşlar. Yorum yazın, beğeni yapın. Kanalımız büyüsün. Ben şunu da altını çizerekten yine söylüyorum. İstediğim kanalda çekilişte bir kitleye ulaşamazsak çekilişi iptal etmek zorunda kalacağım. Çünkü vereceğim kuşlar dediğim gibi öyle 5-10 liralık, 20 liralık, 50 liralık, 100 liralık bir kuş değil. Ciddi bir şekilde alacak, adam besleyecek, uçuracak, oynatacak. Belki bize dua edecek. Öyle kuşlar. Onun için de sizin de yardımlarınızı bekliyoruz. Yoğun bir talep bekliyorum açıkçası. Böyle iyi kuşlara beklenmesi gereken oran da odur zaten. Kendinize çok iyi bakın. Kurban Bayramınızı yine en içten dileklerimle kutluyorum. Küsülü olan arkadaşlarınızla barışın. <clears throat> Onlar barışmasa da siz barışın. Utandırın onları arkadaşlar. Çünkü hayat çok kısa. Kimseyle küs olmaya değmez. Kimseye yalan söylemeye değmez. Kimseyi kandırmaya değmez. Bırakın onlar kandırsın. Siz kanmış gibi yapın. Dostluklarınızı bozmayın kimseyle. Küslüklerinizi kaldırın ortadan. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet kalın. Görüşmek üzere.